8 yıldır evladımı benden koparmışlar. Çok zor geçiyor. Benim ilk göz ağrımdı o. Aysun'um ilk göz ağrımdı benim. Yani ne hakları vardı? Ne hakları vardı, bizim evlatlarımızı bizden koparmışlar. Ne hakları vardır? Bu anneleri ağlatıyorlar. Ne hakları vardır? Anneler evlatlarını onlar için doğurmamışlar. Aysun'um geldiği gün nefes alacağım ben.
Her sabah yağmur, çamur, yaz, kış demeden ben bu çadırın yolu tutayım geleyim. Ha 4 sene bitti, 5. seneye girdi. Hani eğer bunlar kim bizim çocuğumuza sebep oldu, öbür dünyada benim elim onların yakasındadır.